Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün FM 2014'e başlıyoruz, yani Football Manager 2014. Bayağı ünlü olan bir oyun, futbol menajerlik oyunu. Ve de bölümleri uzun tutmaya çalışacağım. Hani bölümler bayağı uzun olacak yani. Uyruk, Türk, Ankara değil tabi, Kocaeli. Favori takım. Favori takım Galatasaray, yani Galatasaray'ı tutuyorum da. Ama oynarken Galatasaray'ı seçmeyeceğim, hani Almanya'dan falan seçmeyi düşünüyorum. Çünkü adaletsizlik olmasın yani, Fenerliler de vardır illa. Şifreye gerek yok. Profesyonel oyuncu, hani geçmiş oyunculuk, hani oyuncu olursun sonra böyle şeye geçersin ya. Oyuncu olursun sonra teknik direktörlük falan yaparsın. Mancini gibi falan. Ersun Yanal'da futbolculuk tarihi falan vardı. Başka aklıma gelmiyor. Fatih Terim'in de var. Başlayalım. Seçeceğimiz takım. Milli takım. Milli takım ve kulüp, her ikisi de olabiliyor. İşsiz başta da var. Ben tek takım diyeceğim. Ve Bundesliga'dan, hani milli takımdan teklif gelirse veya boş olan bir milli takıma falan gitmek istiyorum ben. Bayern Münih ligi birinci bitireceği tahmin ediliyor. Dortmund ikinci, üçüncü kesin Schalke. Yani 4 Leverkusen, 5 Frankfurt tutmadı. Bayern Münih seçeceğim. Bayern Münih'i. Dediğim gibi zaten Bayern Münih'le, yok dememiştim ben bunu, pardon. <laughs> Bayern Münih'le bayağı hani büyük bir başarı yakaladım. Hani bayağı fazla hatta. 5 yıl falan oynadım oyun zamanında. 5 yıl hepsinde de şampiyonluk falan yaşadım. Şampiyonlar Ligi'nde finale kadar gittim. Ama finalde elendim. O bayağı koydu yani. Gündoğdu FC Bayern takımının başına getirildi. <clears throat> İşte bunu okursunuz, hiç okuyamayacağım. Bayağı uzun yazılar. Durdurup okursunuz artık videodan. Böylelikle kişisel mesaj. Buradan toplantıya katılıyoruz. Bunları da okursunuz. Ben habire başladığım için oyuna hani fazla başladım çünkü. Zaten 2013'te de FM 2013'te de aynı gibi. Hemen seçiyorum. Siz buradan durdurup okursunuz artık.
İşte burada gazetecilerle tanışmak ister misin diyor. Basın toplantısı. Biz de evet. Yani istiyorum ben. Bu da asistan menajer Domenech Torrent. Çok güzel ismi var. Torrent nedir arkadaş? As takımla ve yedek takım hani maç ister misin diyor. Ben istemiyorum. Hani as takımı zaten geçen seneden falan biliyorum. Yapmayacağım maç. Fazla videoda uzamasın. Yedek takım arasında hazır mı? Tamam. Teknik heyetle çalışmanın fayda var. İşaretleyelim. Her hani istediğimiz zamanda bize rapor verecek takımla alakalı. Ayda bir gelsin. Ayda bir hani bize rapor gelecek oyuncularla ilgili falan. Kulüpte yardım. Tamam. Bayağı mırıldandım. Tamamdır Burak. Sonra görüşürüz. Çıkış. Çık. Bunlar önemsiz. Tarihinde hani kısa bir özet. Stat, kuruluş yılı falan filan. 5 kere Avrupa şampiyonu. Avrupa Kupa Galipler Kupası'nı almış bir kere. Avrupa Ligi. Yani bunlar aynı zaten. Kıtalar arası kupa 2. Bu Bundesliga'yı 23 kere almış. 2 kere daha alırsak 5 yıldızı, 5. yıldızı takıyoruz yani. Takımla toplantı yapacağız. Burada hani seçenekler var. Şimdi mesela sakince konuşuyorsunuz, iddialı falan. Sonra mesela diyelim ki maçtan sonra basın toplantıları oluyor. Diyelim ki maçta yenildiniz falan, bayağı sinirlisiniz, bayağı kötü yenildiniz diyelim. Sonra sinirli olup bir şeyler söyleyebiliyorsunuz yani. Evet. Burada da oyuncuların morali çıkıyor konuşmayla alakalı. Takım adına size hoş geldiniz demek istiyorum ve sizin yönetiminiz altında çalışmak için sabırsızlanıyorum. Philipp Lahm demiş bunu. Şampiyon iddialı deyip ben bunu söylemek istiyorum. Ah. Of of. Bazıları şey yaptı. Ne yaptı? Ne denir? Moralsiz çıktı hani. Karşı koydular. Patron haklı beyler. Bu sefer Şampiyonlar Ligi zirvesini almalıyız. Çıtayı sadece Şampiyonlar Ligi vizesini almaktan daha yüksek koyarsınız diye umuyordum. Şampiyonlar Ligi'nden yüksek ne var arkadaş, bana söyle. Ribery. Senden hiç beklemezdim. Katılmıyorum. Ne yapacağım? Sanırım beklentileri yeterince yüksek tutmamışım. Çıtayı yükseltiyorum. Hedefimiz şampiyonluk. Tamam, güzel.
İşte benim de beklediğim tepki buydu ki moralleri yerine gelsin. Tamam. Şimdi işte rapor. Rapor geç. Ekibinle görüş. Ekiple görüşelim. Oyun biraz karışık şey falan. Bayağı karışık hatta da hani genelde şey yaptığım için, genelde oynadığım bir oyun olduğu için biliyorum. Zamanla öğrenirsiniz siz de. Bu en iyi diziliş miziliş falan bunlara bakacağız. Oyuncu öneriyor bize. Kimi? Rafael Varane. Varane'a bakalım. Aslında güzel. Defans. Bizim defansa ihtiyacımız var mı? Gerçi daha şey yapmadık da. Yok ya, ileride alırız. Dante, Van Buyten falan. Van Buyten ama yaşlı biraz. Da ne oldu? Ha, FPS düştü yine. Allah FPS ya. Hadi. Şimdi Burak Gündoğdu'ya gelelim yine. Gelebilirsek. FPS yine bayağı bir sorun çıkartmaya başladı. Gerçi burada bir işimiz yok. Bayern Münih. Taktikler. Genel bakış bu. Takım. Yok, genel bakış pardon. Evet şimdi. Abi düşük FPS'de de oynanmaz ki bu. Şimdi kaleciye en iyi kim olur zaten şey olur. Kadro derinliği. Kadro derinliği. Neuer olur abi. Başka kim olacak? Sonra Tom Strike. Bu da güzel, iyi kaleci aslında da Neuer'in yerine tutamaz tabii ki. Dante'yi kesinlikle istiyorum. Defansta. Sonra Philipp Lahm. Sağda. Sola. Solda kimle oynatıyordum ben? Ha, sola şey. Transfer eşli kolu almıştım. O zaman sola Rafinha yok, o sağ. Şöyle bakalım. En iyi Philipp Lahm. David Alaba'yı alalım. Ortaya defans. Van Buyten'i gösterir herhalde. Javi Martinez, Boateng. Boateng'i alalım. Şimdi Javi Martinez'le ben bir ara Fernandes'i almıştım Beşiktaş'tan. İyi oynuyordu aslında. Bayağı beğenmiştim de hatta. Orta sahaya bir de Toni Kroos gelsin. Sonra sağ tabii ki de Ribery. Sola. Ribery nereden çıktı? Robben. Sola Ribery. Allah'ım.
Lan ne Schweinsteiger'i? VPC'den dolayı. Hah. İyi arttı arttı, güzel. Mario Götze hep sakat oluyor nedense. Ben hani hep oynamaya başladığımda sakat gözüküyor. 3-6 hafta falan. Bu gelene kadar Müller ve benim değişmez forvetim Mandzukic. Yedekleri ayarlayalım. Tom Strike, Hamilton, Rafinha, Diego Costa. Lan Schweinsteiger varmış burada. Yürü git. Schweinsteiger var. Ben Toni Kroos'u sokuyorum ya. Thiago, Shaqiri, Pizarro. Hadi bunu da alalım. Zaten yer fazla. Hazırlık maçı olduğu için böyle yani. Ligde 7 tane falan oluyor. Şimdi takım. Takıma direktif ekle diyelim. Ve sadece hücuma odaklanın. Hayır. Dikine pas yap. Topa sahip ol. Kısa pas yap. Koşu yoluna pas yap. Aynen paslaşarak girsinler. Topu kanatlar. Hayır. Havadan orta, yerden. Yerden sert ortayı çok seviyorum. Hani PES'te falan bayağı işime yarıyor. Karambol anı falan oluyor. Giriyor kaleye. Kanatlar kanat. Onları geç. Hiçbir şey demeyeceğim. Buna da topa dal. Daha sıkı markaj yap. Sakin oyna. Tamam. Şimdilik bu kadar. Oyunculara gelelim şimdi. Teker teker ilgileneceğiz. Kaleci olacak. Libero kaleci açılan yani. O topu dağıtıyor böyle. Kaleciye direktif. Kısa pas. Defansa dağıt. Topu defansa dağıtsın. Defansa atsın. Açılsınlar. Sonra kim? Philipp Lahm. Philipp Lahm ofansif bek olur tabi. Aslında iki yönlü de bek olabilir. Çünkü diğer tarafta da oynuyor. Neyse ofansif olsun. Otomatik savunma, hücum, destek. Direktif. Daha sık orta yap. Çizgiyi inmeden orta yap. Mevkiden ayrılma olmayacak tabi. Daha fazla hücuma çıkın. Tamam. Bu şimdilik yeter. Kim bu? Boateng. Paslatan stoper. Normal stoper olacak. Savunma tabii ki de. Durdurucu. Sıkı defans. Normal savunma olsun. Bunlar düşük şey olduğu için.
Daha fazla pres. Baskı markaj. Sonra Dante. Adamın durdurucu olacak tabi Dante. Sıkı defansa da bir bakalım. Aynen, durdurucu en iyisi. Direktiflerde yine fazla pres. Markaj yapmayacağım. Şimdi mevkiden ayrılma diyeceğim. Mevkiden ayrılmasın. Şimdi Alaba. Standart bek kalsın. Savunma. Daha fazla pres, daha sıkı markaj. Başka bir şeye gerek yok. Şimdi kimmiş bu? Schweinsteiger. Schweinsteiger en iyi iki yönlü orta saha, defansif oyun kurucu. Ben defansif oyun kurucu yapmam arkadaş. En iyisi yani Schweinsteiger için iki yönlü orta saha destek. Düzenleyelim. Daha çok şut çek. Çalım deneyin. Kısa pasla oyna. Daha fazla hücuma çıkın. Tamam. Sonra Javi Martinez. İki yönlü orta saha. Savaşçı orta saha olsun. İki tane iki yönlü orta saha kötü olabilir. Savunma. Baskı markaj. Şu Robben'den başlayalım. İçe kat eden tabii ki de. İçe kat etsin. Hücum. Sonra topu ayağında tut. Yok. Sonra geç çalım deneyin. Daha çok şut çek. Kısa pasla oyna. Daha fazla hücuma çıkın. Bu kadar yeter. Ribery. Ribery içe kat eden olsun o da. Hücum. Buna da aynı şeyleri yapacağım. Hücuma çık. Tamam. Şimdi Müller. Bu takımın beyni, gizli forvet falan. Ofansif orta saha olsun. Destek hücum. Yok. Destek olsun ya, tam hücuma gitmesi. Fazla hücumda adam oldu çünkü. Topu ayağında tut. Daha çok şut çek. Çalım denemeyin. Kısa pasla oyna. Daha fazla hücuma çık. Bu kadar yeter şimdilik. Ve Mandzukic. Şimdi bunda çok fazla seçenek var. Yardımcı forvet olmaz. Yaratıcı da olabilir aslında. Pivot. Çalışkan forvet olması bence yani bana en yakın geliyor. Çünkü tek başına olduğu için ileride. Komple forvet de olabilir. Çalışkan forvete bir bakalım. Komple ya. Tamam. Komple forvet. Hücum tabii ki de. Daha çok şut çek.
Mevkiden ayrılma. Şöyle diyelim ona. Mevkide bağımsız oyna. Bağımsız oyna. Duran toplar. Şimdi köşe vuruşundan başlayalım. Ya Robben. Robben'le Ribery. Sonra değişimle oynasınlar böyle. Serbest atışlarda usta olan Ribery ve Robben. Aa, Robben pek iyi değilmiş. O zaman iki tane Ribery koyalım. O olmadığında serbest atmaması için Shaqiri bir de Robben. Touch. Boateng tabii ki de her ikisi. Dante. Van Buyten. Tamam. Penaltılarda şimdi penaltı kullanma, soğukkanlılık ve bitiricilik. Şimdi Arjen Robben ilk hakkı. Arjen Robben değişmez. Penaltı Schweinsteiger gelsin. İkisi var. Robben zaten koyduk. Frank Ribery, Philipp Lahm, Ribery.